Gaffar Bey'in dediklerine katılıyorum. Tekrara düşmeyeceğim. Başka hatırlatmalar yapacağım. Şimdi bu meselenin yani terörden hüküm giymiş Selahattin Demirtaş'ın eşi hanımefendiyi ekrana çıkartıp böyle bir yayın yapmak yani çok çok tartışmalı mesele.
Kriminal bir operasyon.
Bilakis bu tarihlerde yapılması, yani 6-8 Ekim olaylarının yıl dönümünde yapılması acayip bir ne diyelim kurgusal bir şey. Bunun altlıkları da oluşturuldu. Onu da söylüyorum. Altlıkları da, yani meclisteki tartışmalarda dinleme ve okuma fırsatım oldu. HDP'li milletvekilleri meclis kürsüsünden Kobani olayları barışçıl olaylardır. Bir katliamı önlemeye dönük yapılmış çağrılardır. HDP gibi hepsini okuyacağım buradan. Çağrılardır, barışçıl olaylardır ve Selahattin Demirtaş'a sevgilerimizi gönderiyoruz diyen konuşmalar yapıldı. Bakın, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında yapıldı bu konuşmalar. Fox TV'deki yayının olduğu gün mecliste böyle bir konuşma yapıldı.
Aynı gün değil mi Hasan Bey?
Tabii tabii, aynı gün yapıldı. Bunu bir kayıtlara geçirelim. İkinci husus.
Sahip çıkıyorlar yani.
Şimdi tabii ki hem de nasıl sahip çıkıyorlar, hem de nasıl söylüyorlar. İkinci husus. Biz 6-8 Ekim olayları neydi diye küçücük hatırlatmalar yapmak zorundayız. Şimdi Yasin Börü'nün ismini aldık amenna ama 6-8 Ekim olayları neydi ve nasıl oldu meselesini hatırlatmalıyız. 6-8 Ekim olayları Kobani, diğer adıyla Aynel Arap, yani bizim Suruç'un karşısındaki Suriye ilçesine yönelik DAEŞ terör örgütünün bir saldırısı söz konusuydu. O saldırı esnasında Kobani'de DAEŞ'in müdahalesiyle düştü düşecekti. Bunu ifade de özellikle kullanıyorum çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'na büyük haksızlık yapıldı o dönemde. Ve o dönemde HDP'nin çağrısıyla bir akşam, ki okumak istiyorum buradan. Ben direkt Selahattin Demirtaş'ın talimatıyla HDP'nin bunu
Hasan Türk, bir ufak eklemeye ihtiyaç var burasının. Eğer insicamı bozulmayacaksa. FETÖ'nün MİT tırları operasyonu bu 6-8 Ekim'e giden, bu kanlı saldırılara giden yolun taşlarını döşemekti.
tabii canım Türkiye'de DAEŞ'la tabii.
Yani Türkiye DAEŞ'a silah yardımı yapıyor. Tamam, FETÖ bunun ilk taşını döşedi orada.
Şimdi 6 Ekim 2014'te HDP'nin Twitter hesabından, HDP resmi hesabından şu paylaşım yapıldı. Şu anda toplantı halinde oluşan HDP MYK'dan halklarımıza acil çağrı.
Kobane'de durum son derece kritiktir. IŞİD saldırılarını ve AKP iktidarının Kobane'ye ambargo tutumunu protesto etmek üzere halklarımızı sokağa çıkmaya ve sokağa çıkmış olanlara destek vermeye çağırıyoruz. Bu bir. Arkasından bir tane daha çağrı geldi. Yani hiç hızlarını alamadan devam etti. Kobane'de yaşanan katliam girişimine karşı 7'den 70'e bütün halklarımızı sokağa alan tutmaya ve harekete geçmeye çağırıyoruz. Şimdi bu çağrılarla birlikte Kandil'den ve Irak'tan PKK ile PKK'lı militanlar girdiler bu bölgelere. Nerelere girdiler? Doğu ve Güneydoğu'daki bir takım il ve ilçelerimize. Ve öyle bir yağma, talan ve saldırıya başladılar ki işte Yasin Börü meselesinde kurban payı dağıtan 16 yaşındaki, 17 yaşındaki Yasin Börü ve 3 arkadaşı bir apartmanın 3. katında sıkıştırıldı. Apartmandan aşağı atıldı. Sonra üzerinden birinin araba geçirildi. Diğerinin kafası taşla ezildi. Yasin Börü'yü de yaktılar. Bakın. Ve o arada histerik bir şekilde kadınların bazıları zılgıt çektiler. Ve o gün o olayların bahane edilmesinin sebebi, yani Kobani'de işte efendim IŞİD terörüne karşı burada ifade var. AKP ambargosu diyor. AKP ambargosu ve IŞİD'e karşı protesto için diyor. Kobani'yi kurtarmak için. O zaman hatırlamakta fayda var. Bir, Kobani'den IŞİD saldırısı sırasında bir gecede 170 bin insan, 170 bin Kürt Türkiye'ye giriş yaptı. Mehmetçik bazılarını sırtında taşıdı. Bu bir. İki, Türk Silahlı Kuvvetleri Kobani'ye girmek istedi. Aynı HDP'liler işgalci sayarız diye açıklama yaptılar. İşgalci yaparız diye açıklama yaptılar. Bakın, işgalci yaparız diye.
Neresiymiş onların toprağı, vatanı neresiymiş bu HDP'lilerin?
Sonra Sayın Cumhurbaşkanı, o zaman başbakan olarak ey Amerika yukarıdan yardım atmakla o bölgeye yukarıdan yardım atmakla olmaz. Mutlaka ve mutlaka sahada aşağıda bir şey yapmak gerekir. Yoksa düştü düşecek ifadesini kullandı. Önünü ve arkasını kestiler. Sadece bakın bakın Kobani düştü düşecek diye servis ettiler. Bunu Selahattin Demirtaş yaptı. Bizzat yaptı. Kendisi de ifade ediyor zaten. O mektup yazdı gazeteciler ve çok kalın bir ek de var. Hani kendi savunma adına yaptığı şeyler var. Orada zaten bunları anlatıyor. Ve bunlar da kayıtlara geçirdik. Cumhurbaşkanı'nın oradaki açıklaması komple bakıldığı zaman aman Amerika sen ne yapıyorsun? Yukarıdan yardım göndererek, yukarıdan işte efendim oradakileri işte efendim teçhizat göndererek olmaz. Mutlaka ve mutlaka karadan bu işi de müdahale edilmesi lazım. Yoksa düştü düşüyor.
İfadesini döndürüp bakın Kobani'de düştü düşüyor, yani IŞİD ele geçiriyor ifadesine dönüştürdüler ve itibar suikastı yaptılar. Ve bunun dışında bu olaylar üzerine acayip bir saldırı oldu. Şimdi sen daha önce yayınladın, biz yayınladık bu stüdyoda. Hatırlarsan bir ses kaydı var. Bir kadın çığlıklar içerisinde 155 polis imdadı arıyor. Diyor ki kapımıza geldiler. Çığlıklar atıyor. Kapımıza geldiler. Adres veriyor. Kimse müdahale etmiyor. Hatırlıyor musun? Bunları yakalayalım. Bunlar bulunsun. Savcılar suç duyurusunda bulunuyoruz dedik değil mi? Bakın bugün çıkıyor ortaya. Bugün çıkıyor. 170 küsür tane FETÖ'cü alçak polis delil karartmak, Kobani'deki delilleri karartmış kardeşim. Kobani davası ile ilgili ben bir şey daha söyleyeyim. Selam olsun Hüsnü abi, Hüsnü Tuna, avukat Hüsnü Tuna bir gün beni aradı. Bakın Yasin Börü davasını takip eden önemli avukatlardan birisi. İnsan hakları savunucularından birisi. Dedi ki Hasan, Yasin Börü davasının dosyasının içini boşaltmışlar. Boş. Delil yok, delil. Dedi ki sizin arşivinizde ne varsa bana gönderir misin? Ne varsa. Senin o dinlettiğin ses kaydı dahil. Bizim o Yasin Börü'yü, yani Allah anne babasına sabırlar versin. Yani Allah rahmet eylesin. Parçaladıkları görüntüler dahil, yaktıkları görüntüler dahil, o attıkları görüntü hepsini toplayıp Hüsnü abiye gönderdim ben. Delil dosyasına kondu. Mahkeme dosyasına kondu. Bu köpekler, FETÖ'cüleri kastederek söylüyorum. PKK'lı köpeklerle işbirliği halinde bir de Kobani olaylarının dosyalarını, yani şu anda mahkeme süreci dosyalarının içini boşaltmışlar. Şimdi Kobani meselesi böyle bir mesele.
Hasan Bey, özür dilerim.
Buradan estağfurullah.
Çocuklar bakın, çocuklar bir apartmana sığınıyorlar. Tamam. Apartmanda insanlar korkularından kapıları açamıyorlar.
Üçüncü kata çık.
Tamam. Çünkü bu yamyamlar, bunlar öyle alçak ki, öyle yamyam ki bunlar. O kapıyı açana da ceza verir. Ona da yapar yani. Sonunda bir kadın artık dayanamıyor, kapıyı açıyor. O kadın 20 defadan fazla polis imdatı arıyor.
İşte o sesleri yayınladık.
Yardım çağrısında bulunuyor. Tamam. Bu bir trajedi. Ya bu yara kapanmaz. Onun için yani bu olayın sonra işte daha sonra eşi geliyor. Evde tutup tutamayacaklarına şey tutamıyorlar yani. Evde de onlar bir şekilde bir hani bir insani bir taraf, bir vicdan bakıyorlar ki bu çocukları öldürecekler yani. Ama tutamıyorlar. Ondan sonra ev kapı açılıyor, kapı kırılıyor, işte içeri giriyorlar, aşağı atıyorlar. Biz yani ya şu olayın yıl dönümünde o televizyona yani bu kadını çıkar. Ya nasıl bir insansınız siz ya?
Evet.
Nasıl insansınız siz?
Bugün bir yerde gördüm.
Şimdi
Çok özür dilerim yani.
Bir cümle bu bağlama bir şey.
estağfurullah.
Bugün birisi anlatıyordu.
Bir şeyi getireceğim. Niye yaptıklarına dair.
Bugün birisi anlatıyordu. Yine o olaylar esnasında zannediyorum. Kadının biri arıyor polisi, yardım istiyor. Yardım istedikten sonra dışarı bir bakıyor ki bir tarafta Keleşnikovlu adamlar, bir tarafta Ne onun adı? Füze, ne diyoruz ona?
Bazuka.
Bazuka, roket atar.
Roket atar.
Roket atar. Roket atar falan böyle binanın etrafında bu tip şeyler var. Kadın polisi geri arıyor. Diyor ki şu anda diyor ben diyor burada işte şurada Kalaşnikovlu silahlı, şurada uzun namlulu bilmem neli, orada sniper, işte orada roket atarlı birileri var.
Gelme.
Siz buraya geleceksiniz, sizi katledecekler diyor. Diyor ki ben vazgeçtim, gelmeyin diyor. Hakkım helal olsun size diyor.
Mete Yarar anlattı değil mi onu?
Mete Yarar anlatıyordu.
Evet, senede benim.
Hakkım helal olsun size diyor. Ama diyor işte beni öldürürlerse diyor işte sabah gelip şey yaparsınız beni.
Şimdi toparlayacağım bu Kobani olayları nedir meselesinde. Kobani olayları aynı zamanda PKK'nın Suriye kolunun Rojava devrimi diye kantonlar kurduğu dönemde aynen Türkiye'nin içerisine, bakın aynı dönemde Selahattin Demirtaş'ın kendi ağzından söylüyor ya, Kobani olayları döneminde öz yönetim, öz savunmayı göstereceğiz diyor.
Onun ihraç edilmesi girişimidir. İhraç edilmesi girişimidir. Türkiye'ye ihraç edilmesi girişimidir.
Şimdi bunların hepsinin toplamıdır Kobani olayları. Peki bu dönemde işte efendim Fox TV'de Mustafa Kemal Atatürk kalpaklı büstünün önünde terörden yargılanmış ve hüküm giymiş Selahattin Demirtaş'ın eşi üzerinden ne yapılıyor? Arkadaşlar Gezi'de bir fotoğraf vardı. Hatırlıyor musun? İlk günde. Sonra dağıldı. PKK ile başı Abdullah Öcalan'la Mustafa Kemal'in kalpaklı fotoğrafı beraber kaldırılmıştı ve sonra dağılmıştı. Sonra Birleşik Haziran Hareketi diye bir hareket çıktı. Bize Birleşik Haziran Hareketi'nin felsefesi şuydu, temel hedefi şuydu. Diyordu ki bunlara karşı, yani iktidar kastediyor, Erdoğan'a karşı, AK Parti'ye karşı neyse, PKK ile Kemalistleri bir araya getirebilme projesi. Başaramadılar. Şu ana kadar başaramadılar. Ama bak Mustafa Kemal araçsallaştırdılar. Yani siz anlattınız, tekrar düşmeye gerek yok.
Tabii.
Ama bir şey daha söyleyeyim. Şimdi diyoruz ya, akıl hocaları dışarıdan geliyor. Şimdi CHP içerisinde bir grup var. Ve bence Sayın Kılıçdaroğlu'nu adayla iten de onlar bir şekilde. 10 Aralık Hareketi. Bu 10 Aralık Hareketi, yani Canan Kaftancıoğulları'nı kastederek söylüyorum. Oğuz Kağan Salıcıları kastederek söylüyorum. Bunlar <coughs> işte solcu,
Türk solu. Türk solu.
Bir ucu Boğaziçi Üniversitesi'ne dayanıyor değil mi?
işte solcu, işte efendim falan ama aynı zamanda Amerikancı kanadı da temsil eden bir kanat olduğu için işte bu fotoğrafın verilmesinin arkasında bu zihniyetin olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.